Oğlum hala odun kır... Ya ha ha. Yani ya ben hiçbir şey yapmamışım ki ya. Of. Oğlum hiç sevmiyorum bak. Crafting table'ımı nereye koyacağım ama. Hepsi eşya yapılabilenler. Bundan bundan iki tane şöyle. Şunu yere koyayım. Yere koymak iyi olur. Bak. Şöyle mesela. Balta. Ne nasıl? Allah'ım baltam bitti. Yapa yapa artık kürek yapacağım. Ama kürek de yapmayacağım ben tabii. Elle kıracağım. Ne güzel taşım olacaktı. İlk taş kırma. Ya odun gelir sanmıştım ya. Odun, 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 odun. Odun, odun, odun ya da bonus sandık. Ya of. Hadi bonus sandık, bonus sandık, bonus sandık. Bonus sandık, bonus sandık, bonus sandık. Neden bonus sandık çıkmıyor? Hayır, şanssıza döndüm. Bildiğin şanssız çıktım. Oha. Bonus sandık. Aldım. Kazma çıktı sonunda ama tahta. Niye tahta çıkıyor? Hayır ya. Benim şöyle şöyle şöyle. Odun önemli he. Artık bunu böyle kıracağız. Başka bir türlü kıramıyoruz. Sahiden mi? Toprak. Yine toprak. Ya oğlum kafayı yiyeceğim. Oo, artık çok hızlı gelişiyoruz. İlla böyle yapacağız var ya. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Oha ne fazla toprak var. Şöyle. Şöyle şöyle. Hayır. Şöyle şöyle toprak kır toprak kır. Merhaba inekçik. Oo bir dakika. O bayağı toprağım varmış. Evet. Şöyle. Artık alanı büyütebilirim.
Ne yapacak? Sen burada ne yapacaksın? Ben burayı büyüteceğim bak senin için. Bak ben sen burayı senin için büyütüyorum. İnek gel buraya. İnek kaçma. Kaçma inek. İnek kaçma ama. Buraya gel, buraya gel. Bak büyütüyorum. Bak buraya gel. Aynen buraya gel. İnekçik ben sana atla mı dedim. Benim ağzımdan attı diye bir kelime çıktı mı? Sen niye durduk yere atlıyorsun? Aferin inekçik. Yok ettin. Buraya da şöyle koyalım. Güven. Evet, bu toprakları da ne yapacağız? Atsak mı? Atmayacağım. Şöyle koyayım. Acaba ne zaman acıkırız? Hadi kırmaya devam. Hayır. Hadi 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 kırıl kırıl blok. Blok kırıl gel. Gel gel gel. Gelmedi. Neyse kır. Odun. Balta. Av. Ya ben boşuna harcıyorum var ya aslında hepsini. Hop. Taş kazma bitti. Gel buraya demircik. Taşım var mı bayağı? Hayır, üç taş. Üç taşla ne yapılır ki? Ha, taş. Ha. İnek. Heh, bak inekçik. Bu ne? Ya inek buraya geçme ama ya. İstediğim... <gasps> Oha oğlum, ben bunu direkt kıramam ki böyle ya. Ben bunu böyle kıramam ha. Bu aylar falan sürer. Elmas kazmam olsa ya. Güzel olur. Niye elmas kazmam yok? Hep. Oh. Ee, bu taş. Bu. Şuradan şöyle. Oğlum ya. Aa, ne yapıyorum oğlum ben? Bu arada baltamın gücü gibi bitiyor yani. Abi baltanın gücü bitecek. Baltanın gücü bitiyor. Ve